on sekizinci sorumuza baktığımızda palindrom sayının tanımı verilmiş arkadaşlar. Sağdan sola yazılışları soldan sağa yazılışlarıyla eşit olan sayılara palindrom sayı diyoruz. yedi basamaklı palindrom sayıları nasıl ifade edebiliriz arkadaşlar? A, B, C olsun. Ee, şuradaki basamağımızı D ile gösterelim. E, tersten de okununca aynısı olacağı için burası da arkadaşlar tersten gelmeli. C, B, A. Yani baktığımızda A, B, C, D, C, B, A, A, B, C, D, C, B, A. Soldan sağa da okusak, sağdan sola da okusak yazılışlar aynı. Palindrom sayılardır. Arkadaşlar burada belirleyici olan husus ilk dört basamaktır. Çünkü son üç basamağımız e, buradaki ilk üç basamağımız neyse onun tersi olacağı için direkt birebir aynısı olacaktır. O halde biz şunu bulmamız gerekiyor. Kaç tane dört basamaklı sayı yazabiliriz arkadaşlar? Tabii ki burada yazabileceğimiz en küçük sayımız bin. En büyük sayımız da dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Arkadaşlar binden dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza kadar çıkardığımızda sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz yapar. bir ile de topladığımızda dokuz bin tane dört basamaklı sayı yazabildiğimizi görüyoruz. Burada yazacağımız dokuz bin tane sayıda A B C şeklinde yazacaklarımız zaten burada tersi şeklinde yazılacağı için toplamda dokuz bin tane palindrom sayı vardır. Doğru yanıtımız E seçeneğidir.